Bismillahirrahmanirrahim. Hizmet rehberinden e, sohbetimize devam ediyoruz. En son zannediyorum yüz yirminci mektup bölümdü. Yani şöyle bir girişle başlamıştık. Üstad, Risale-i Nur'daki şefkat, vicdan, hakikat, hak bizi siyasetten men etmiştir. Bunu okuduk. En son e, Hülase-i Kelam buraya gelmiştik. Ehli hükümetin ve ehli siyasetin ve ehli idarenin ve inzibatın, adliye ve zabıtanın bizimle uğraşacak hiçbir işleri yoktur. Yani orada bizim işimiz hizmet-i imaniye ve Kur'aniye. Biz başka bir şeyle meşgul olmuyoruz. Yani ne diye gelip gelip tosluyorsunuz, saldırıyorsunuz, masum insanları hapislere dolduruyorsunuz. Yaşlı, fakir insan tanımıyorsunuz. Memleketlerinde, köylerinde, kentlerinde ailelerini perişan ediyorsunuz. Bizim şiddetle, devleti yıkmakla, şunla bununla hiçbir alakamız yok diye e, uzun uzun izahat vermişti. Sonunda da hülasayı kelam. Ehli hükümetin ve ehli siyasetin ve ehli idarenin ve inzibatın ve adliye ve zabıtanın bizimle uğraşacak hiçbir işleri yoktur. Üstad bunu söylediği zaman şu alar zannediyorum bin dokuz yüz elliler, çünkü Afyon Mahkemesi'ndeki sözleri bunlar. O gün neyse işte bugün de bu. Yani bin dokuz yüz ellide neyse iki bin yirmide de bu, yetmiş sene sonra diyelim. Aynı şey. Bizimle uğraşacak hiçbir işleri yoktur. Evet, bu hizmeti imani ve Kur'aniye bilhassa eğitim dalında çok insan yetiştirdi yani.
Türkiye lazım bütün sütunları, direkleri dikti. Eğitimin seviyesini yükseltti. Bunu herkes biliyor yani. Devlet dairelerinde çalışan insanlarımız Allah'tan korkan, yolsuzluk yapmayan, haram yemeyen, ülkenin istediği temiz insanlardı. Ha, yüzde yüz bunu diyebilir miyiz? Ayrı mesele. İnsanız, hatası kusuru olanlar da olur ama hizmetin hedefi buydu. En azından yüzde doksan bunu gerçekleştirdi. E şimdi böyle olduğu halde bir takım tuzaklarla, şunlarla, bunlarla bir zaman Emevilerin, Abbasi bazıları, hepsi ta- değil tabii, zalimlerinin, Seyitler, Efendimizin işte Ehl-i Beyti bunlar yarın e, iktidara ortak olmaya kalkar, biz Peygamberimiz sülalesindeniz efendim, hilafet bizim hakkımızdır derler diye demeden bunları sürmüşler, öldürmüşler, kovalamışlar. Aynı şey bu hizmete yapılıyor yani. Aynı değil, başka bir şey yok. Bu iktidar elimizden gider. Ya niye gitsin? Neden uğraşalım? Bizim öyle bir derdimiz yok. Hizmet, imaniye ve Kur'an. İnsanlar bunun için yetiştirildi. Darbe yapmak için değil ki yani. Siz tuzakla bilmem neyle onu bunu kullanarak bir şeyler yaptınız. Bunun hizmetle bir alakası yok. Onun için biz de açıkça diyoruz ki ehli hükümetin ve ehli siyasetin ve ehli idaretin, idarenin ve inzibatın, adli ve zabıtanın bizimle uğraşacak hiçbir işleri yoktur. Olsa olsa dünyada hiçbir hükümetin müdafaa edemediği ve aklı başında hiçbir insanın hoşlanmadığı küfrü mutlak ve dehşetli bir taunu beşeri ve maddiyunluktan gelen zındıkanın taassubuyla bir kısım gizli zındıkların şeytanatıyla bazı resmi memurları aldatarak evhamlandırıp aleyhimize sevk etmek var. Bugün de bunun böyle olduğu kanaatindeyiz yani. İslami görüntülü insanları da maşa olarak kullanmış olabilirler ama İslam'ın cibilli düşmanlarının üstad zamanında bugün de yaptıkları bir şey bu. Siz bunlara derinler deyin, uçları bilmem nereye bağlı olanlar deyin, ne derseniz deyin. Hizmet bundan başka bir şey değil. Yüzde doksan itibariyle bu. Ha, bizim elimizde bir ihlas ölçer, iman ölçer bir aletimiz yok. Bu hizmet herkese kapısı açık. Kötü niyetli insanlardan gelmiş olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ana mesele o değil yani. Ana mesele hizmeti imaniye ve Kur'an'ı, başka bir şey değil.
Onun için üstadımız o zaman diyor ki, biz de deriz, değil böyle birkaç vehhamı, belki dünyayı aleyhimize sevk etseler, Kur'an'ın kuvvetiyle, Allah'ın inayetiyle kaçmayız. O irtidatkar küfrü mutlaka ve zındıkaya teslimi silah etmeyiz. Hatta şu alarda müdafalarında yirmi dört saatte bu zalim ve gaddarlardan intikamı alabilecek manevi bir güce sahibim diyor. Bu nedir? Celcelutiye'de, Hazreti Ali'nin Celcelutiyesinde bir yer var. Burasını okumuyorum diyor. Burasını atlıyorum, okumuyorum. Okusam buyur denilecek diyor. yirmi dört saatte diyor. Üstad diyor bunu. Tasdik Sikke-i Gaybiye gibi diğer şeyler okuyanlar, şuaları okuyanlar bunları görebilir. Kafamdan uydurmuyorum yani. Evet. Onun için değil böyle birkaç vehhamı, belki dünyayı aleyhimize sevk etseler, Kur'an'ın kuvvetiyle, Allah'ın inayetiyle kaçmayız. O irtidatkar küfrü mutlaka ve o zındıkaya teslimi silah etmeyiz. Biat etmeyiz. Hazreti Hüseyin'in biat etmediği gibi. Yezidlere biat yok. Evet. Devam ediyor. Evvela. Şimdi bu, bu bölüm Üstada Salih Yeşil tarafından gönderilmiş bir mektuba cevap. Salih Yeşil ilk milletvekillerinin, Erzurum milletvekili, bacağı kesik Salih Yeşil diye Emirdağ lahikasında mektubu var. Ve o zamanki İçişleri Bakanlığı oraya böyle mektup da göndermiş. Ya bu zat çok temiz bir insan, üstad için diyor yani. Biz Ruslara karşı savaştık bunlarla, bu zatla. Ben her şeyine kefilim. Bundan niye uğraşıyorsunuz siz? Ondan sonra da üstada diyor ki siz eğer Mısır'da olsaydınız, Amerika'da olsaydınız tarihlere geçecektiniz. Burada zulüm görüyorsunuz. Yani bir İslam ülkesine veya Mısır'a veya Amerika'ya gitseniz diyor. Üstad da ona cevap veriyor. Biz o cevaptan bir kısmını okuyoruz. Evvela Salih Yeşil'e diyor.
Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet etmek için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Buraya gelmek lazımdı. Şimdi hizmetin merkezleri. Ta baştan alalım mesela. İslamiyet'in ilk merkezi neresiydi? Mekke'ydi. Ayetler o da oraya gelmeye başladı. Sonra ne oldu? Hicretle Medine oldu. Merkez. Sonra ne oldu? Mesela daha sonraki dönemler Şam oldu mesela. Sonra ne oldu? Osmanlı'ya gelelim. Edirne oldu. İstanbul oldu. Bakın. Merkez önemine göre değişebiliyor. Mesela bu hizmet Barla'da başladı. Merkez o. Isparta'ya geldi Üstad Hazretleri. Isparta bir merkez. Hatta sürgün olarak yani Kastamonu'ya gönderildi ama hep adres Isparta gösterdi. Çünkü neden? Sadece Savköy'de, Isparta'ya işte beş altı kilometre var yok. Savköy'ünde bin kalemle durmadan Risale yazılıyor. Bütün Türkiye her tarafa gönderiliyor yani. Hizmetin merkezi gösteriyor Üstad. Ha. Hapislerde yattı. Eskişehir'de olsun, efendim Benizli'de olsun, daha sonra Afyon'da olsun. Hatta artık serbestlik dönemi elliden sonra, o mahkemelerden sonra tekrar Isparta'ya geldi, Barla'ya gitti üstadımız yani. Dolayısıyla bu merkezler değişebilir. Yani Mısır'a da gidebilirdi üstad, Amerika'ya da gidebilirdi. Merkez Amerika olurdu yani. Şimdi üstaddan sonraki bu ikinci hareket ona bağlı. Neydi? İzmir'di. Sonra ne oldu? Gelişti mesela İstanbul oldu. Sonra ne oldu? Amerika oldu. Bakın. Salih Yeşil'in e, işaret ettiği bir noktaya geldi mesela. Niye? E artık dünya çapı oldu, çapında oldu bu hizmet. Dünyanın bir nevi merkezi oldu orası yani. Bu bilerek, hesaplı, planlı bir şey değil ki. Kaderin sevki bunlar tamamen. Hani Kestane Pazarı'nda başladı. Bakın. altmış altıda Ama biz doksan ikide hizmetin bir temsilcisi olarak, gazetenin bir temsilcisi olarak Amerika'ya gittik. Oradaki arkadaşlar baktık. doksan üçte işte çocuklar, gençler bir kampta efendim yetiştirilsin, yaz tatili boş geçmesin diye bir yer tuttular. Baktık ki Kestane Tepeleri, Kestane Mahallesi ve kampın ismi de Kestane Kampı. Böyle boş bir şey mi bu? Bir tevafuk var yani. Ha, o zaman iki ay, iki buçuk ay öğrenciler geliyor yazın kalıyorlar. Ondan sonra ders çalışıyorlar. Pazar, e, pazar, cumartesi günleri esnaf geliyor. Güzel bir şey. Hiç kimsenin aklına gelmezdi ki. Zaten orayı kiralamak için düşünüyordu. Ucuz olduğu için toplandı. Millet gayret gösterdi. Satın alındı. Yani bir gün Hoca Efendi gelir orada durur. Kimsenin aklından hayalinden geçmiyordu. Hatta Hoca Efendi çok geldi gitti o kamp alındıktan sonra. Ama ya New Jersey'de kaldı ya New York'ta kaldı ya Washington'da kaldı. Tedavi için işte Baltimore'a falan gittiğinden dolayı oraya yakın olsun diye. Hiç kamp düşünülmedi yani. Ama sonra doksan dokuzdan sonra e, Türkiye'de yaşama imkanı görülmeyince sağdan soldan tehditler hayatına efendim Amerika'ya geldi. Gene gene kampa gelmedi yani. Sonra ne yapalım? Çünkü e, bir yerden bir şey kiralıyorsunuz. Gelen giden, hoca efendi gece rahatsızdır, işte doktora gidecek, şu olacak, bu olacak. E, rahatsızlık veriliyor. Onun için e, düşündü arkadaşlar, ya dediler işte kocaman kampımız var, misafirhanesi var. E, ka- şey araba park edecek yerleri var. Rahat insanlar gelir gider. Efendim ne diye biz şey yapıyoruz? Efendim burada illa bir yer tutalım. Kendi yerimiz var, hizmetin yeri var. E oraya geldi. Yani kestane pazarından kestane kampına geldi. Bu basit bir şey değil ki. Bunları biz uydurmadık ki. Gidip araştırın. İlk kampın broşürlerinden tanıdık. Biz de bilmiyorduk yani. Bilerek adı böyle buraya alalım diye bir şey değil arkadaşlarımız. Daha sonra tanıtım broşürlerini gördük. O bir adam onu işte iki çocuklu ailelere göre dokuz on tane bina yapmış. Kamp. İçinden bir dere geçiyor ama yukarıdan şişelenecek kadar suyu güzel, hoş. Şimdi kaderin bir şeyi var. Salih Yeşil e, mektubunda öyle diyor. Yani sen ne diye burada zalimlerin, gaddarların zulmünü çekiyorsun? Git diyor Mısır'a veya Amerika'ya, tarihlere geçersin. Ha, üstadımız da Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet etmek için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Türkiye için yani. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için buraya, burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve ver, vermişiz. Birincisi bu. Saniyen, ikinci olarak, bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda beyan ediyorsunuz Salih Yeşil. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edilecektiniz dersiniz. Aziz dikkatli kardeşim, biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden, beğenmelerinden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Hususan bilhassa acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik. Şöhretperestlik için acip bir riyakarlık diyor. Hatta karşılıklı bir tapışma manasına riyakar insanlar toplumların hoşuna gidecek şeyler yapar. O toplumlar da on, onların, o şöhretperestlerin hoşuna gidecek şeyler yapar. Yani Allah'a yapılacak perestiş, ubudiyete benzer bir şekilde karşılıklı birbirlerine karşı tavırları olur. Bunu sözlerde ifade ediyor Üstad yani. Heh. Acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek. Yani meşhur olayım, tarihlere şaşalı geçeyim. Bunlar ihlasla bağdaşmaz. Takva ile bağdaşmaz. Ve insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Aykırıdır. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve icaz-ı manevisinin lemaatı olan ve hakikatlarının tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını, her yerde geçerli olduğunu, raiç olsun, revacı bulunsun ve herkesin ona ihtiyacını hissetmesini, Kur'an hakikatlarına ihtiyacını hissetmesini ve pek yüksek kıymetini herkesin takdir etmesini ve onun pek zahir, apaçık manevi keramatını, kerametlerini ve iman noktasında zındıkanın, dinsizliğin, dinsizliği temsil edenlerin bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini, bu Kur'an hakikatları. Bugün inkar uluhiyete karşı Kur'an ne diyor, hadis ne diyor? Bunları bulup çıkardı. Bu hazineleri ortaya koydu Üstad Hazretleri. Sonraki gelen zat da Üstad'ın işaret ettiği gibi bunları hayata geçirdi. Evet, pek zahir olan Risalelerdeki durumun manevi keramatını ve iman noktasında zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmeti ilahiden bekliyoruz. Yani, e, bizim durumumuz bu diyor. Hakikaten yani bu Salih Yeşil'le e, gönderilen Emirdağ'daki mektup bu. Salih Yeşil'in talebelerinden ona bağlı, belki soyadını da öyle aldı, öyle zannediyorum, Şemsettin Yeşil var. O da bir mürşit, üstadın tabiriyle İstanbul'un parlak vaizlerinden, yani halkın çok sevdiği, efendim itimat ettiği bir zat. Zaten e, şeye de geliyor yani, üstadı işte Denizli'de hapse atıp e, mahkeme ederlerken e, Şemsettin Yeşil de var o mahkemede. Gerçi üstaddan önce birkaç e, hafta, ay neyse sonra bırakılmış. Ama o da var. Şimdi bin dokuz yüz altmış yedi, Hoca Efendi altmış altıda geldi. altmış yedide e, Kestane Pazarı, İzmir'de bir zelzele oldu. Kestane Pazarı'nda bir zelzele geçirdi. Dolayısıyla bir tamirat görmesi lazım geliyordu. Bizler okullar kapandıktan sonra on beş gün falan, yani Kestane Pazarı yurdunun talebeleri, İmam Hatip ve İlahiyat'ta öğrenci yetiştirme yurdu. Yani İmam Hatip'in dışında bir teşkilat. Her sene iki ay orada kurs görüyoruz. Fakat esas bizim ilahiyattan, İmam Hatip'ten aldığımız pek bir şey yok. Kestane Pazarı'nda okuduk. Kestane Pazarı Üniversitesi derdik yani. Demeye layıktır. Hakikaten çok seçkin hocaları var. Mısır'da okumuş, şeyde okumuş, Türkiye'nin yetiştirdiği müftü efendiler, İzmir'in en büyük hafızları, mübarek insanlar, takva sahipleri.
Hoca Efendi altmış altıda geldi. E, ilk e, işte yaz öyle geçti ama e, sonraki altmış yedide böyle bir tamirat olacağı için öğrencilere dediler ki bu sene yaz kursları yok. Hoca Efendi de dört arkadaş, hatta beş kişiydi, bir tanesi gelemedi arkadaşlarımızdan. Dedi ben sizi Edirne'ye gönderirim, boş geçirmeyin. Edirne'de vaiz, müftü olmadığı için müftülüğe de bakan Hoca Efendi'nin de anne tarafından akrabası, Allah rahmet eylesin, Hüseyin Top Hoca var. Ondan dedi işte usul fıkıh okuyacağız, mirat okuyacağız. Gidin. Hem orada dedi, daha önce ben orada kalırken kaldığım bir ev var. Ee, o duruyor. İşte haftada bir o şeydeki abilerimiz, Risale okuyanlar, Hoca Efendi'den sonra işte orada yetişmiş bir şeyler oluşmuş. Geliyorlar, sohbet ediyorlar. Siz orada kalırsınız. Hüseyin Top Hoca'dan da ders alırsınız. Biz gittik. Ama e, tabii orası bir şey şehrimiz bizim. Yani sınır şehri. Dolayısıyla istihbarat çok hareketli. Hemen bizi fark ettiler. Hele bir hafta sonra da bunlar <laughs> ne yapıyor, aç mı susuz mu diye. Çünkü biz yurt talebesi, yemek yapmasını bilmiyoruz, çamaşır <laughs> yıkamasını bilmiyoruz. İlk geliyoruz evlerde, dershanelerde kalmamışız yani. Hoca Efendi gelip bir iki gün bizim ilgilendikten sonra tamamen bizim üzerimize düştüler. Şey de çekindi. Allah rahmet eylesin Hüseyin Top hocamız. Orada bir şey yapamadık. Mecbur oradan İstanbul'a döndük. Yani yirmi beş gün falan ancak Edirne'de kalabildik. Orada öbür arkadaşlarım gittikten sonra ben Zübeyir ağabeyinin dershanesine gidip geliyorum. Orada e, İzmir İmam Hatip mezunu olup yüksek semestrinde okuyan tanıdığım abiler var. Onların kaldığı yurtta zaten yazın kimse kalmamış. Akşamları yatıyorum. Ben sabah erkenden e, Zübeyir abinin dershanesine gidiyorum. Yani Süleymaniye dershanesi. Orada şeyleri takip ediyoruz. Efendim, sohbetler, dersler, risale okunuyor. Gelen giden tanımaya çalışıyor. Hizmet tanımaya çalışıyorum yani. Bu arada da bizim e, Edirne vaizlerinden Hoca Efendi'nin hemşerisi şeyleri de hizmeti bilen, Risale'de okuyan ama çok başka şeylerde okuyan, güzel konuşan, sohbet eden Bir abimizle o zaman şeye gitmiştik. Şemsettin Yeşil'in bir e, konferansına gittik. Onların e, güzel bir yerleri var. Hatta şeyle giriliyor. Yani e, parayla giriliyor. Yani bir şey tarafı da var. Böyle seçkin bir cemaati var. Başörtülü hanımlar var, gençler var. O konuşmalar yapıyor. Hakikaten güzel simalı, güzel konuşan efendi bir insan. Ee, orada zaman zaman Risalelerden bir cümle söylüyor. Herkes hemen çıkarıp not alıyor. Ve o zaman anladım ki esas kaynağı Risale-i Nurlar. Kendine göre bir şey tutturmuş. Hidayete de vesile oluyor. Gençleri, kadın, erkek gelen herkese bir şeyler anlatıyor. Ve bu noktada da hani benim ismimi verse de vermese de daha önceki şeylerinden biliyorum. Üstad hakkım helal diyor. Tamam yapsın, versin. Mühim olan o hakikatlerin söylenmesidir diyor. Dolayısıyla bu Yeşil Salih ile Şemsettin Yeşil arasındaki bu irtibatı orada çözmüş oldum. Hatta seneler sonra işte tahta kulübede kalıyor Hoca Efendi. Ee, işte vaaz ediyor. Sonra orada gelenlerle sohbet ediyor. Risale okunuyor yerine göre. Birisi geldi. Mühendislikle okuyan, ismini vermeyeyim, sıkıntıya sokabiliriz adamı. Ya dedi hocam, Şemsettin Yeşil'in de kitapçıkları var. Kitaplar, küçük risaleler falan yazmış. E bak dedi, şualar, şeyde lemaların hemen başında Hazreti e, Yunus'la, Hazreti Eyüp'le ilgili şeyler var. E bu zatın da var. Hangisi hangisinden almış dedi yani. Şemsettin Yeşil mi şeyden almış, Üstad'dan? Üstad mı ondan almış? <laughs> Hoca Efendi güldü. Dedi, çok öncelerden yani Şemsettin Yeşil belki doğmadan önce söylediği sözler var. Onlardan da alıntı yapıyor. Hatta Komünizmle Mücadele Derneği mesela İzmir'de kuruldu. Orada Saffet Solak profesör kurucularındandı. Onun dergi çıkıyordu işte. Komünizmle Mücadele Derneği dergisi çıkıyor. Orada da o mesela o zekatla ilgili şeyleri o da şeyin talebeden Şemsettin Yeşil'den istifade etmiş. Oradan almış koymuş ama aynen ben size hem sözlerden hem işaret icazdan yerini göstereyim. Yani bunun bir mahsuru yok. Mühim olan hakikatin ifadesidir yani. Böyle de bir durum var.
Bu çok iyi bir niyetle üstadımızın Mısır'a veya Amerika'ya gitmesi. Öbür taraftan İçişleri Bakanlığı'na da tabii hatırlı bir adam, eski milletvekillerinden. Bu zatla uğraşmayın Allah rızası için diye de mektup yazan bir insan. E, bu bakımdan bu mektup, Emirdağ Lahikası'ndaki mektup münasebetiyle Allah rahmet eylesin hepsine diyelim. E, onları da hatırlamış olduk. Yani <clears throat> bu hususta yani üstadımız yani yirmi dört saatte hani diyor ya, hiç e, bir şeyi yok. Mesela o Kastamonu'da daha önce anlattım. Adam başkomiser Hafız Nuri gelip çatıyor, sarığına takılıyor. Ya sen niye Latin harfleriyle yazmıyorsun da ey Kürt sana şöyle yaparım böyle yaparım. Burasına gelip zaten. Hiçbir şey yapamazsın münafık diyor. Adam titreyip gidiyor. Bir celal göstermesi yeter bazılarına. Celceleti okumasına bile gerek yok. Oradaki ifadeleri okumasına bile gerek yok. Bir sefer Emirdağ'ın bir e, şeyinde Adaçalı diye bir yerde geçerken orada da hizmete, üstada hakaret eden Kibildek Çavuş diye birisi yakasına yapışıyor üstad. Hakaret ediyor yani milletin içinde. Üstad silkeleyip atıyor. Yanında da genç daha o zaman Mustafa Acet abimiz var. Bana bak diyor. Ben Mustafa Acet'e, Mustafa git Stalin'i öldür desem ne yapar? Vallahi gider öldürürüm diyor. Kim Stalin? Dünyanın titrediği, korktuğu bir adam. Benim böyle talebelerim var diyor. Ya niye ortalığı karıştırıyorsun? Yapma bunu diyor yani. İnsanları tahrik etme diyor. Bak şu delikanlı. Dünyanın titrediği Stalin yani. Gider öldürürüm diyor. Yani öldüreceğinden öldürür öldürürüm ayrı mesele. Yani böyle sevenler var. Niye bunu yapıyorsunuz? Niye tahrik ediyorsunuz? Ha, bizim ihlas düşüncemiz, Hakim ve Rahim ismine mazhar olan Risale-i Nur ve bu hizmet böyle bir şey yapmaz. Ne hikmete uygun, ne merhamete, Allah'ın Rahim ismine uygun. Böyle bir şey olmaz. Ama yapmayın bunları. Vicdanlara tasallut etmeyin diyor yani. Evet, yeni bir bölüme geçiyoruz inşallah.